Evet millet, bugün yeni gelen Diğer Dünya Savaşı adındaki moda biraz bakacağız. Bu bölümleri falan biraz inceleyeceğimi söylemiştim. Ona göre video geleceğini söylemiştim. Bu videoda da biraz bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bir detaylı inceledim. Hani kaçırdığım bir nokta olduğunu düşünmüyorum ama hani olursa da zaten daha sonraki videolarda falan bundan bahsederim ama ben burada hani farkına vardığım bütün detayları, bütün taktikleri falan size aktarmaya çalışacağım. Siz de ona göre burada ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, burada benim bahsetmem gereken birden fazla şey var. Aslında uzun mevzular var. O yüzden de biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak sizin bu bölümde tıpkı Zaman Savaşı gibi ligleriniz var. Ama sizin ligleriniz haftadan haftaya ya da sezondan sezona falan değişmiyor. Siz bunu kendiniz ilerletiyorsunuz. Puana göre bir lig sistemi var. O da nasıl oluyor? İşte 1499 puanın altındaysanız, 1500 puanın altındaysanız Bronz Ligi, daha sonra işte 1500 ile 1999 arası Gümüş Ligi, sonra Altın, Platin, Vibranium ve Meydan Okuyan'a kadar gidiyor. Meydan Okuyan da 3500 ile 4500 puan arasındaki oyuncuları kapsıyormuş. Ben de şu anda Meydan Okuyan 5. ligdeyim. Meydan Okuyan 1'e kadar gidiyor bu arkadaşlar. Yani puan topladıkça bir nevi şey yapıyorsunuz burada. İlerleyebiliyorsunuz, lig olarak gelişebiliyorsunuz. Buradan bahsettiğimize göre bir de arkadaşlar şu galibiyet kaydı kısmına biraz değinelim. Şimdi arkadaşlar burada size saldıranlar var. Burada size saldıranlar eğer sizi yenerse siz puan düşüklüğü yaşıyorsunuz. Puanınız düşüyor. Mesela bana şurada iki kişi saldırmış örneğin. Eksi 35, eksi 35, eksi 70 puan yemişim. Mesela sonda bir tane adam daha saldırmış. Artı 33 puan almışım. Yani mesela siz zaman savaşı falan oynarken işte zaman savaşında size saldıran kişiler olsun, sizin saldırdığınız kişiler olsun, puanlarında bir oynama olmuyordu bu kişilerin. Yani sizi de etkilemiyordu bu durum. İşte siz saldırı aldığınızda da puanınızda falan düşme olmuyordu. Ama bu modda sizin aldığınız saldırılar da yaptığınız saldırılar kadar önemli. O yüzden takımınızın aslında fena olmaması, güçlü olması lazım bir bakıma. Hani bu şekilde de lig atlayabiliyorsunuz. Mesela ben aslında geçen günler arkadaşlar işte hani gece bıraktım, sabah uyandım falan bir baktım, dedim şöyle bir galibiyet kaydına bakayım. Baktım bayağı bir zafer almışım. Hani bana saldıran bayağı insan olmuş işte, ben de kazanmışım. Bir baktım ligim şeyden, Platin'den Vibranium'a mı çıkmıştı? Aynen, Platin'den Vibranium'a çıkmıştı. <laughs> Yani hiçbir şey yapmadan bile burada lig atlayabiliyorsunuz. Söyleyeceğim şey o arkadaşlar. Yani o yandan aslında bir yandan iyi, bir yandan kötü tabii. Onu da hani söylemiş olayım. Galibiyet kaydı da işte buradan aldığınız saldırıları falan görebiliyorsunuz. Kendi saldırdığınız rakipleri falan görebiliyorsunuz.
Onu da söylemiş olayım. Bunun dışında neyden bahsedebiliriz başka? Arkadaşlar şu savaş lisansı kısmından şimdi mi bahsetsek? Şimdi bahsedelim. Şöyle savaş lisansı kısmına girelim. Arkadaşlar siz burada belli görevleri tamamlayarak, belli ilerlemeler kaydederek ödüller alabiliyorsunuz. Ne gibi ödüller? Biraz ona değinelim. Şimdi ilk olarak teker teker başlayalım. Mesela şurada bir seviye atla var. 33. seviyeye atlayabiliyormuşum. Kristal istiyor ama benden. Bunu kesinlikle yapmayın. Level atlaması çok kolay zaten. Bunun dışında bir de sizin günlük görevleriniz, haftalık görevleriniz ve sezonluk görevleriniz var arkadaşlar. Şimdi bu görevler aslında size uzun gibi gelebilir. Ancak bu modda şöyle bir durum var. Bu modda şey yok. Sınır yok. Yani siz işte 5 kere günlük sizin hakkınız var. 5 kere girince belli ödüller alabiliyorsunuz. Bu ödül alma girişiniz daha doğrusu. Hani 5 kere girip ödül alabiliyorsunuz ama 5 kereden sonra ödül alamasanız bile görevleri yapabiliyorsunuz. Ve puanınızı yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şu anda girsem şöyle, hatta bir rakip bulalım şöyle. Ne bileyim, buna girebilir miyiz? Bu biraz güçlü. Carnage, ben de Carnage'ın artefaktı olsaydı çok güzel olacaktı ama Carnage'ın artefaktı olmadığı için bunlar biraz sıkıntı. Mesela şöyle bir rakip olabilir. Belki kazanabiliriz. Bir deneyelim. Mesela şöyle bir rakibe girelim arkadaşlar. Mesela benim normalde dediğim gibi giriş haklarım bitti. Ama bunda sınırsız giriş hakkı var. Şimdi şöyle bir rakibe karşı girelim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şöyle devam etsin. Hatta biraz da ses açalım. Evet, peki gitmiyoruz. Ama Gorr hayatta. Gorr Jean'i alabilirse evet güzel. Evet, <laughs> rahat aldık, tamam güzel. Şimdi arkadaşlar bakın, gördüğünüz üzere ben bu maçı kazandım. Bana ne kadar puan getirisi olacak? İşte biraz puan getirisi oldu. Hatta onu da şimdi inceleriz. Şöyle dönelim. Mesela galibiyet kaydına bir bakalım. Saldırı kısmına giriyorum. Mesela ben buradan 41 puan almışım. İşte benim puanım daha da artıyor. Bu şekil bu şekil meydan okuyan liginin tepesine kadar çıkıyorum. Zaten sizin bu arada biriktirebileceğiniz maksimum puan 4500. 4500 puandan fazla kazanamıyorsunuz. Ve burada baktığınız zaman diğer Dünya Savaşı ilk 100 sıralamasına baktığınız zaman 4500 puana ulaşan insanlar var. Kaç insan varmış?
4500 puana ulaşan 53 kişi varmış şu anda tüm oyunda. Yani siz bunlar da sürekli sürekli oynadıkları için bu şekilde puan biriktirmişler arkadaşlar. Siz de bu şekilde biriktirebilirsiniz. Yani bir limiti yok. Ama aynı zamanda şöyle bir durumda var arkadaşlar. Dediğim gibi siz sadece puan biriktirmiyorsunuz. Görevleri de bu aşamada yapabiliyorsunuz. Savaş lisansı kısmında belli görevler var. Bahsetmiştim bundan. Bu görevleri yapabilmeniz için günlük giriş haklarınızın olmasına gerek yok. Onu demek istiyorum. Yani ben buradan bayağı bir görev tamamladım zaten. Hatta görünüyor. Evet, şurada gördüğünüz üzere. Bayağı bir görev tamamladım. Bayağı bir ödül aldım ben buralardan. Hani bunu da zaten çoğunu şeyde yaptım. Çoğunu günlük giriş hakkım olmadan yaptım. Mesela şöyle hiç başlamadığım görevler de varmış değişik değişik. Ne diyor? 2 veya daha fazla dövüşçü türü. 20 kere kazan, 30 kere, 40 kere, 50 kere. Çokmuş ya. Çevik türü var. Evet, çevik ve dövüşçü kullanmamışım. Diğerlerini yapıyor gibi görünüyorum. Neyse, bunları bitirdikten sonra bir de onunla geçerim diye tahmin ediyorum. Belki iki çevik falan kullanırım. Bunlardan biri belki Spider-Man, belki bir başkası olur. Neyse. Yani arkadaşlar burası da bu şekilde. Şimdi savaş lisansı kısmında da görevleri yaparak dediğim gibi ödülleri alın. Bu şekilde şuraları da falan hatta bitirin. Size bolca şu tokenden gelecek. Neydi bu? Savaşçı hatırasıymış. Size bolca token gelecek. Daha sonrasında işte bolca ödül gelecek. Siz bu ödüllerle de kılıçlarınızı falan artık neyi geliştirmek istiyorsanız onu geliştirebileceksiniz. Peki savaş lisansından da bahsettik ama şuna da değineyim arkadaşlar. Bir yandan aslında savaş lisansını siz yükseltebiliyorsunuz. Şöyle yükseltme paketi var. 490 liraya satıyorlar. Benim çok tavsiye ettiğim bir şey değil ama eğer değerlendirmek isterseniz bunu da alabilirsiniz. Çok da kötü sayılmaz. Bunun dışında ne var? Savaş alanı dükkanı var arkadaşlar. Takım kısmına en son değineceğim. İlk önce bir savaş alanı dükkanına değinelim. Şimdi savaş alanı dükkanında ne oluyor? Burada arkadaşlar sizin alabileceğiniz bir takım buff'lar var. Ben hemen hemen hiçbirini almadım ama benim aldığım iki tane buff var ki onlara en sona değineceğim neden aldığıma. Şimdi ne gibi buff'lar var? İşte rakip kışkırtması falan var. Ondan sonra şurada fiziksel hasarı soğurma şansı falan filan var. Daha sonra ne diyor? Tüm güçlendirmeler üzerinden soğurma ve tüm zayıflatmaları kaldırma gibi şeyler var. YP artışı var. Şöyle düzeltelim. Ne diyor? Hasar yok sayma etkisiyle %10 artırır verilen hasarı falan diyor. Yani bu bir takım arkadaşlar buradan buff'lar var. Benim burada gözüme takılan iyi buff'lardan biri şuydu. Alınan hasarda %10'luk bir yok sayma. Bu size düşük gibi gelebilir ama nedenine geleceğim. Daha sonrasında bir de şu vardı. Tüm saldırılarda %25'lik bir azalma. Saldırıya uğradığında düşmanı uyguluyormuş bunu.
Bunda belli saniyesi var tabii dolması için. Bu takım yani bu gibi buff'lar var arkadaşlar ve bu buff'lar şimdi burada kesin olarak yazmamışlar ama benim bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam, bu buff'lar sezon sonuna kadar sürüyor ve bir sezonda 54 gün sürüyor diye biliyorum. Hani şu şeyi kastetmiyorum bu arada. Nerede o? Hani şurada bir debuff etkileri var ya, bunlar değişiyor olabilir. Ondan emin değilim ama bildiğim kadarıyla da bir sezon 54 gün sürüyor. Yani uzun bir süre. Hani bu süre içinde aslında bu buff'lar fena olmayabilir. Çünkü 54 gün boyunca sizi götürüyor. Hani bu yönden iyi gibi geliyor bir yandan ama biraz tokeninizi harcıyor. Yani o da var. Şimdi 400 tokenle bitmiyor bu iş tabii ki. Şimdi size örneğini de göstereceğim. Hatta şöyle size örnek olarak göstereyim. Mesela şu YP benim alabileceğim 3. güzel özellik diyebilirim. Şunu alalım. 400 token harcadım mı ben abi? Gel. Bunu yaparak bu arada görevleri de yapabiliyorsunuz. Bu arada ona değineyim arkadaşlar hazır şey yapmışken, bahsetmişken. Burada bir de sizin görevleriniz var. Hani bu yani bu tarz görevleriniz var. İşte dükkandan sizin buff almanızı falan istiyor. Bunun karşılığında da size güzel ödüller veriyor. Hani ödülü güzel olmasa mesela buradaki gibi ben derim ki hani almasanız da olur ama ödülü güzel olduğu için hani bazen token harcamaya değebiliyor. O yüzden değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi dönüp gelecek olursak bu buff'lara, şöyle savaş alanı konuşlandırmasına girdiğiniz zaman sağ tarafta buff'ları görebiliyorsunuz. Ama bunların seviyeleri var. Mesela ne gibi? Benim yeni aldığım buff seviye 1. Bu seviye 6'ya kadar yükselebiliyor. Mesela normalde bu alınan hasarda %10'luk bir azalmaydı ama ben seviye 6'ya bastığım için %60'a çıkmış. Daha sonrasında burada tüm temel saldırılarda %50'lik bir azalma diyor. Normalde %25'ti ama seviye 6'ya bastığım için artık %50 oldu. Bu arada neden bu buff şeyde? Hulk'ta Hulk karakterinin olmaması lazım. Şöyle yapalım. Aa tüh, dur. Ben Hulk'a YP'yi basacaktım ya. Bunu Hulk'tan çıkar desem. Ha evet, güzel, tamam. Çıkarılabiliyormuş. Kullan. Evet, Gora kullanacağım. Şimdi dediğim gibi mesela burada da YP %10 diyor ama siz buna seviye atlattığınız zaman mesela %17 oluyor. Bir daha seviye atlatalım %24. Bir daha atlatalım 31. Bir daha atlatalım 38. Bir daha atlatalım 45. Yani ben buradan ekstra 45, benim buradan ekstra %45 YP'm olacak ve bu da Hulk için aslında biçilmiş kaftan diyebilirim. Çünkü Hulk karakteri YP üzerinden hasar veren bir karakter. Ne kadar YP'si olursa o kadar sağlam olacak. Hem saldırı hem savunma yönünden. Yani aslında doğrudan savunmasına bir etkisi yok ama canını artırıyor. O bakımdan düşünmek lazım.
Bu sebepten dolayı da aslında gayet güzel bir buff diyebilirim. Yani burada da biraz token harcadım ve token de gene benim tokenim de gene 3000'e düştü. Buna biraz <laughs> sinirim bozuluyor bazen ama yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar bu şekilde bufflarınızı da uygulayabiliyorsunuz. Savaş alanı dükkanından bunu alabiliyorsunuz. Savaş alanı dükkanından başka ne alabiliyorsunuz? Hani buradaki bufflar arasında arkadaşlar dediğim gibi ben bu üçünü ağırlıklı olarak bu 3 buff'ı da tavsiye ederim. Farklı bir buff değerlendirmek isterseniz de ne olabilir? Şu tüm güçlendirmeler üzerinden tüm zayıflatmaları kaldırır etkisini mi kaldırıyor? Bir dakika. Ha, uygulanacak olan düşman. Düşmanın tüm zayıflatmaları kaldırır etkisini kaldırır. Yani idare edermiş. Bunu kendimize uygulasaymışız daha iyiymiş ama sonra korku var, çok iyi değil. Arkadaşlar bu korku çöp niye? Zaten tüm zayıflatmaları kaldırma etkisi var pek çok karakterde. O yüzden de bu şey çok iş yapmayacak zaten. Debuff. Sonra burada da kahraman tarafından kullanılan demiş. Oyundaki güçlü PvP karakterlerin pek çoğu süper kötü olduğu için bunu da geçin. Aktif zayıflatma etkisini %25 artırır. Bir ihtimal ama bu da çok iyi değil arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği olduğu sürece sizin zayıflatma vermeniz karşı tarafa çok zor olacak. O yüzden onun da çok önemi yok. Ne diyor? Uygulanacak aktif güçlendirme etkisini %15 azaltır. Belki bu bir ihtimal olabilir. Daha sonra şu biraz güzel arkadaşlar. Uygulanacak olan kendisi aktif güçlendirme etkisini %15 artırır. Belki diğer 3 özelliğin yanı sıra bir ihtimal bu olabilir. Hedefin kaçınma oranı yoksa çok da iyi değil. Bunun dışında ya aslında fena bir özellik değil ama oranı yetersiz. Bastığınız zaman bile yetersiz kalacak. Hedeflere verilen hasar yok sayma etkisiyle %10 kadar artırır. Bu da güzel aslında biraz. Bu da belki düşünülebilir. Onu da söylemiş olayım. Başka ne var? Uygulanacak olan tüm güçlendirmeler üzerinden. Bu kötü. Soğurma, fiziksel ve tüm zayıflatmaları kal. Çok iyi değil arkadaşlar. Bunu da geçebilirsiniz. Şu da çok iyi değil. Fiziksel hasarı soğurma şansı falan diyor. Bize enerji de lazım bir yandan, o yüzden. Bu da çok önemli değil. Bir de şu güzel arkadaşlar. Rakibi kışkırtma özelliği var ya şurada. YP %76 ise uygulanacak olan düşman rakibi saldırmaya kışkırtır. Bu güzel. Neden güzel? Şu açıdan. Mesela siz bunu ölümsüzlük özelliğine sahip bir karakterinize kullanırsanız rakip size saldırdığı zaman ölmeyeceksiniz. Mesela siz bu özelliği getirdiniz. Mesela Carnage'a uyguladınız. Carnage bunun için çok güzel bir örnek. Çok güçlü bir karakter. Carnage'a uyguladınız. O arenadaki bütün karakterler bildiğim kadarıyla Carnage'a saldırıyor bu buff sayesinde. Diğer karakterleriniz kurtuluyor o aşamada. <clears throat> O aşamada diğer karakterleriniz kurtuluyor. Bu da işte sizin toparlanmanıza hem olanak sağlıyor hem de Carnage ölmüyor zaten ölümsüz olduğu için. Hani belli bir süre ölümsüz olarak kaldığı için ölmüyor. Bu açıdan aslında bu da güzel bir buff. Hatta ben o bahsettiğim 3 buff dışında bu buff'ı da öneririm. Bu buff da oldukça sağlam bir buff diyebilirim.
Yani bunun sonrasında işte bu yani aslında buff'lar hakkında bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Ekipman güçlendirme kısmından biraz bahsedelim. Satın alma kısmında. Boyut sandığı var, Odin kutsaması var, bilinmeyenin kılıcı var. Arkadaşlar ben buradan boyut sandığı ve Odin kutsaması sandığını pek önermem. Belki şu bilinmeyenin kılıcı da olabilir ama hani oyunun şu aşamasında ben buna da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bundan da elinize aslında bolca geliyor. O yüzden bu da çok gerekli değil. Malzemeler kısmında aslında şu bilinmeyenin rünü ben alamıyor muyum bunu? Ha güzel, alabiliyorum. Arkadaşlar bu alabileceğiniz en güzel ödüllerden biri. Hatta bana kalırsa günlük olarak bunu alın. Çünkü siz kılıçlarla çok oynama yapacaksınız. Şimdi kılıçlar için ayrı bir video geleceğinden dolayı kılıçlara şimdilik değinmiyorum. Bu videoda ona girmeyeceğim. Ama bu bilinmeyen rünü şu an gelemem. Şu bahsettiğim bilinmeyen rünü malzemesi sizin çok işinize yarıyor kılıç geliştirme açısından. O yüzden arkadaşlar açıkçası tavsiye ettiğim ödüllerden biri, hatta günlük de alabilirsiniz. Eğer tokeniniz falan çok sıkıntıya giriyorsa belki es geçebilirsiniz ama onun dışında gayet alınabilir bir ödül olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında element rünü de bir ihtimal olabilir. Ama bu şeyin olayı yani aslında arkadaşlar biraz yüksek token istiyor. Element rünü tamam aslında şey kadar hani diğer malzemeler kadar bu yeni neydi onun adı? Kılıç. Yeni kılıç modu için verilen diğer malzemeler biraz daha fazla bu malzemeden. Bu malzeme biraz daha nadir geliyor orası tamam ama tokeni biraz fazla istiyor arkadaşlar. Ben bu yüzden hani 3000 token vermeseniz de olur diyorum. Hani bence. O yüzden bence şimdilik yani bunu es geçebilir. Belki ileri ileri zamanlarda olabilir. Hani biraz daha kılıçlar üzerine uğraştığınız zaman olabilir ama şimdilik 3000 token verilmesini çok uygun görmüyorum. Bunun dışında Kozmik Küp, boyut ödülü, titan bileşen paketi, bunların hiçbiri değmez arkadaşlar. Ama kategori 4 malzemeleri değebilir. Özellikle de karbonadyum. Çünkü karbonadyum Falti'nin ruhundan daha çok lazım olan bir malzeme. Özellikle sık bir şekilde kategori 4 basan bir şeyseniz, oyuncuysanız diye söylüyorum. Karbonadyum büyük problem haline geliyor. Karbonadyum da bir ihtimal değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Onu da göz önüne almanızda fayda var. Evet, dükkanda da bahsettiğimize göre bu arada savaş lisansında ödül mü almışız? Diğer Dünya Savaşı kuvvetlendirmesine 15 kez veya daha fazla seviye atladı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi görevleri tamamladıkça bu şekilde ödüller alabiliyorsunuz. Şöyle element ürünü falan da verdi. Hatta şuradan bir sandık daha verdi. Hatta şunu videodayken bir açalım mı şöyle? Ne verecek? Evet, şuradan rün verdi. Buradan da rün verecek. Evet güzel. Bunlara da daha sonra değineceğim. Bunlar kılıç videosunda gelecek arkadaşlar. Devam edelim, buraya geri dönelim. Son olarak arkadaşlar biraz da takım oluşturmadan bahsedip videoyu yavaştan bitirelim. Çünkü bahsedeceğim çok bir şey kalmadı.
Peki takımı biz neye göre oluşturacağız? Arkadaşlar şimdi normalde aslında burada gördüğünüz gibi belli bir takım debuff'lar var. Ne gibi? Savunma azalımı evrensel demiş %35. Evrensel karakterlerinizi kullanırsanız %35'lik bir savunma azalımıyla karşı karşıya kalacaksınız. Gamma radyasyonundan alınan hasar artışında %250'lik bir azalma. Yani gamma radyasyonuna sahip müttefikleriniz biraz daha az hasar verecek falan filan diye gidiyor. Pardon, hasar artışı, hasar azalımı diyorum. Yani gamma radyasyonuna sahip karakterleriniz hasarı daha fazla alacak. Pardon, onu ben yanlış okumuşum. İşte Phoenix gücüne sahip şeylerin de verdiği hasar azalıyor. Neyse. Buraya kadar anladık arkadaşlar. Yani bu bir takım debufflarımız var bizim. Evrenselde falan debuff var. Bir de üst tarafta mavi arka plana sahip şöyle yumruklar var. Onlar da sizin avantajlı karakterleriniz. Ne gibi? Ortak yaşar karakterleriniz avantajlıymış, işte Carnage gibi mesela. Carnage'ım da benim artefakt olsaydı ben kullanacaktım takımda ama artefakt olmadığı için kullanamıyorum. Biraz zayıf kalıyor. Artefaktını elde etmeye çalışıyorum ama biraz zor oluyor arkadaşlar alması falan. Her neyse. Bunun dışında da bir takım artışlarınız falan da varmış. Ancak peki ben madem böyle arkadaşlar, ben neden bu takımda Jean kullandım? Neden Hulk kullandım? Çünkü gamma radyasyonu ve Phoenix gücü burada sıkıntılıymış belli ki. Ben neden kullanıyorum arkadaşlar? Sebebi şu. Bu etkileri düzgün bir şekilde oyuna uygulayamamışlar. Bu bölüm hala iyi olmamış. Yani yeteri kadar etkisi yok. Niye? Jean karakteri o kadar güçlü bir karakter ki sen Jean'in verdiği hasarı azaltsan bile gene de bu karakter bu bölümde kullanılabiliyor. Böyle bir hata yapmışlar. Mesela Hulk karakterin de örneğin çok sağlam bir PvP karakteri olduğu için sen ne kadar Hulk'ın aldığı hasarı artırsan da gene de Hulk karakteri bu bölümde etkili. Bu yüzden bu takımı kullandım ben. Yani henüz arkadaşlar Jean Grey'i bu bölümde işlevsiz hale getirebilecek kadar güçlü bir debuff uygulamamışlar. Bu sebepten dolayı da herkes Jean kullanıyor. Mesela şurada ilk 4 takıma bakalım neler varmış. Jean var, Spider-Man var, Carnage var, Colossus var, Wasp var. Gelelim buraya bakalım. Colossus, Wasp, Carnage, Örümcek Adam, Jean Grey. Şuraya bakalım. Emma Frost burada Jean, bir burada Jean kullanılmamış. Wasp, Colossus, daha sonrasında Gore, Spider-Man ve Emma Frost var burada da. Burada da Jean, Spider-Man, Gore, Wasp ve Colossus karakterleri kullanılmış. Şimdi dönelim gelelim bu takım ayarlarına, biraz daha üzerinde konuşalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk 4 oyuncudan 3'ü takımında Jean karakterini kullanmış. Neden? Çok sağlam çünkü. Daha sonrasında Gore kullanmışlar çünkü Gore'un aldığı çok bir debuff yok. Yine Spider-Man'in aldığı çok bir debuff yok ve Spider-Man de aslında bu bölümde etkili ve dikkat ettiyseniz Wasp ve Colossus karakterleri de çok kullanılmış. Sebebi ne? Sebebi şu arkadaşlar.
Birincisi, özellikle aslında bu bölümde Wasp karakterine ihtiyacınız var. Bu bölümde şunu söyleyebilirim ilk olarak. Bu bölümde liderlik diye bir özellik yok arkadaşlar. Siz bu bölümde lider kullanamıyorsunuz. Bunu bir kenara yazın. Yani bu bölümde lider kullanmanız bir şey değiştirmeyecek. Bu durumda ne olacak? Pasifler aslında bu bölümde işinize yarayacak ve pasifinde tüm zayıflatmaları kaldırma etkisi veren tek karakter Wasp. Ben size bunu daha önce de söylemiştim. Şöyle Wasp karakterine gelecek olursak mesela göstereyim. Size pasifinde uygulanacak olan tüm takım tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyor 20 saniye boyunca. Yani arkadaşlar sizin aslında Wasp karakterine ihtiyacınız var bu bölümde. Çünkü başka türlü siz tüm zayıflatmaları kaldıramıyorsunuz takımınızdan. Bu da size problem yaratıyor. Özellikle Wasp'ın da son kostümü varsa ki YP artışı falan da veriyor biraz. Son kostümüyle beraber alınan hasarda da azalma mı ne sağlıyordu? Her neyse öyle özellikleri vardı. Bu karakteri bir bakıma ihtiyacınız var. Aslında Colossus da güzel bir karakter bu bölüm için ama biraz tercihe bağlı. Niye? Colossus size belli etkiler veriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu karakter arkadaşlar size ilk olarak pasiflerinde çok güzel şeyler veriyor. Şu pasifinde. Tüm takım arkadaşlar işte yansıyan etkilerden gelen hasar azaltma, fiziksel yansıtma falan. Süper kötü ve kahraman tarafından alınan hasarda da azalma sağlıyor. Özellikle alan savaşlarında bu oldukça sağlam bir pasif. Sağlam bir destek yani öyle söyleyeyim. Sağlam bir etki. Bu sebepten dolayı aslında Colossus karakteri de orada kullanabileceğiniz güzel karakterlerden biri. Ama tek olayı bu değil. Bu karakterin aynı zamanda kendisinin de fiziksel yansıtması var. Yani fiziksel karakterler ne gibi, işte Gorr gibi, Spider-Man gibi ya da Thanos gibi karakterler Colossus'ta problem çekecek. Çünkü saldırı yaptığı zaman alan saldırısı yapıyor. Alan yani belli alanda, hani alanda işte 2-3 karakterle falan savaşıyorsunuz yani. O sırada Colossus da var. Sizin yaptığınız bütün saldırılar Colossus'tan sekecek. Öyle bir problem de var. Hani bu sebepten dolayı aslında Colossus kullanmak da hiç fena olmuyor. Bu sebepten Colossus kullanan da görebiliyorsunuz. Yani ben şimdilik tercih etmedim ama belki ileride takımda biraz daha düzenleme yapabilirim. Benim şimdilik kullandığım takım bu şekilde. Ama hani baktığınız zaman gayet güçlü oyuncular bu tarz takımları kullanıyorlar. Mesela bu arkadaş da şey kullanmamış. Colossus kullanmamış ama onun yerine işte Thanos, Spider-Man, Carnage, Jean gibi oldukça güçlü karakterleri var ama bir şeye dikkat ettiyseniz arkadaşlar hemen hemen herkes burada Wasp kullanıyor. Wasp mecburi biraz. Yani Wasp'a ihtiyacınız var. Yeni kostüm olması, bu kostümü de olur bu arada. Bir önceki kostümü de olur. Problem yok çünkü bu da tüm zayıflatmaları kaldırıyor ama dikkat ettiyseniz hepsi Wasp kullanıyor. Buna mecbursunuz bir bakıma. Yani Wasp kullanmaya dikkat edin. Yani şöyle şöyle bakın arkadaşlar, hemen hemen hepsi kullanıyor. Hiç kullanmayan hiç görmedim.
Çünkü PvP'de tüm zayıflatmaları kaldırma etkisi çok önemli bir özellik arkadaşlar. Sizin buna ihtiyacınız var. Özellikle de otomatik modlarda ki bu da otomatik bir mod zaten. O yüzden de Wasp'a ihtiyacınız var yani. İşte Wasp kullanabilirsiniz. Bunun dışında ne olabilir? Jean karakteri güçlü. Her ne kadar debuff alsa da arkadaşlar Jean karakteri de bu bölümde son derece güçlü. Spider-Man de son derece güçlü. Hulk karakteri de güçlü. Gorr karakteri de güçlü. Thanos karakteri de fena değil. Aslında o da güçlü denilebilir. Yani Thanos açıkçası bana çok problem çıkarmıyor bu modda ama gene tabii onun da güçlü olduğunu söyleyebilirim bir bakıma. Bir de Carnage. Arkadaşlar Carnage değil sadece aslında. Ölümsüzlüğe sahip karakterler de bu bölümde çok güçlü. Carnage olabilir, Magik olabilir, Mr. Sinister olabilir aslında. Elinizde karakter yoksa bu tarz karakterleri de kullanabilirsiniz. Mr. Sinister'ın da mesela artefaktı varsa o da ölümsüzlük veriyor. O da olabilir. Magik'in artefaktı da ölümsüzlük veriyor. O da olabilir. Hani bu tarz aslında ölümsüz takım da oluşturabilirsiniz. Onu diyorum. Ölümsüz karakterler de güçlü. Böyle bir yol da izleyebilirsiniz. Yani bu tarz karakterler kullanılabilir diye düşünüyorum. Hani bunun dışında bahsedeceğim bir şey var mı? Karakter olarak en azından bahsedeceğim bir karakter var mı diye bakıyorum. Yani Wolverine'in de o ölümsüzlük artefaktı var ama diğer karakterlerin biraz daha gerisinde kalıyor. Bunun dışında Emma Frost karakterini de kullanabilirsiniz. Güzel bir yansıtması var. Onun dışında da şöyle bakıyorum var mı? İşte Thanos kullanılabilir dediğim gibi. Yani genel anlamda böyle arkadaşlar, zaten sınırlı karakterleriniz var. Ama bir de Adam Warlock da olabilir. Ondan da bahsedeyim de. Adam Warlock da olabilir. O da aklınızda olsun. Yani arkadaşlar bu debuff etkilerini eğer bir düzenleme gelirse, bunu adam akıllı şey yaparlarsa oyuna, bu bölüme, bu moda daha doğrusu işletirlerse, hani daha iyi bir şey olursa, debuff sistemi olursa bu karakterleri kullanmayabiliriz o durumda ama hani bu debuff'lara rağmen hala bu karakterleri kullanabiliyoruz. Çünkü güçlü karakterler. Bu da bence çok iyi olmamış. Bence bunu biraz değiştirmeleri lazım ama genel olarak bahsedeceklerim bu kadar diyebilirim. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Siz hangi takımı kullanıyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.